Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Önemli bir gelişme yaşandığı için tekrardan karşınızdayım. Tabii bir video yükledik kanalımıza. Bir iki saat önce yayınımıza girdi. Özellikle Santrafor'daki önemli bir gelişme. Merkez orta sahada çok önemli dünya yıldızı bir isim daha gündemimize girdi. Bunu değerlendirdik. Mutlaka bir önceki videomu izlemenizi istiyorum. Ekstrem bir durum olduğu için tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Tabii bir kadro yapılanması yapılıyor. Özellikle yerli anlamında bir hamle arayışı vardı. Sabahki videomda da özellikle yerli de sayı yükseltilmeye çalışılıyor demiştim. Şimdi tabii altyapımızda önemli isimlerden bir tanesi Poyraz Efe Yıldırım. Biliyorsunuz Trabzonspor takımımızın kadrosunda bulunan, bir maçta forma şansı yakalayan, bana göre önemli bir santrafor olacak bir potansiyeli olan, fizik anlamında, duruş anlamında, alt yapılarda gol krallıkları yaşamış, A takımımıza geldiğinde kısa bir süre içerisinde golle tanışmış, golle buluşmuş ki onun için büyük bir hayaldir. Önemli bir isim Poyraz Efe Yıldırım. Genç milli takımlarımıza da önemli işler yapabilen, gerçekten şimdi elimizde bir Enis Destan, bir Umut Bozok var. İki tane yerli santrafor var ama Umut Bozok'un gelecek sene ayrılması gündemde. Enis Destan'a Udinese'den bir teklif geldi. 5 milyon euro civarıydı. Bunu 10 milyon euroya çekilmeye çalışılıyor. Burada önemli olan detaylardan bir tanesi, Poyraz Efe Yıldırım 2025 yılına kadar sözleşmesi uzatıldı. Burada emeği geçen herkesi tebrik ederim. Burada önemli olan Poyraz Efe Yıldırım'ın yapmış olduğu hareket de çok önemli. Bakın daha önceden Süleyman Cebeci'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Poyraz Efe A takımda oynadı. Gol attığı halde müthiş bir gösteriş, müthiş bir hamleyle beraber Trabzonspor kulübümüzün vermiş olduğu teklifi kabul ediyor. İmzasını atıyor ve 2025 yılına kadar devam eden sözleşmesini 3 sezon daha uzatıyor. Özür dilerim. 3 sezon daha uzatıyor. Toplamda 4 sene uzatmış oluyor sözleşmesini. Poyraz Efe Yıldırım Trabzonspor takımımızın sözleşmesini an itibariyle uzatmıştır. Trabzonspor takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Neden konuşuyorum bunu biliyor musunuz? Şimdi Poyraz Efe Yıldırım sözleşmesini uzattı. Abdullah Avcı bu ismi kullanacak mı? Bu ismi oynatacak mı? Bu isim neden sözleşmesi uzatıldı? Biraz da onunla alakalı bilgi vermek istiyorum. İki tane neden olabilir. Bir, kulübümüzün altyapıda çıkmış, altyapıda yetiştirdiği, potansiyeli yüksek gördüğü oyuncuları teknik direktörümüze sormasına gerek yok.
Uzatır sözleşmesine. Yani teknik direktörün çok fikrini almaya gerek yok. Kulüp politikası olur. Ya uzatır, kiralayacağım der, satacağım der. Bir diğer detay, Abdullah Avcı gerçekten Poyraz Efe'yi beğeniyor olabilir. Elindeki mevcut kadrodaki o derinlikten dolayı forvette işte Umut vardı, Enis Badri var, pardon, Enis Destan vardı, Onuachu vardı. Ya burada şans bulamayacak. Hiç değilse aşağıda oynasın. Aşağıda oynadığı için de genç milli takımlarına gidiyor. Orada da genç milli takımlarında da forma şansı bulsun düşüncesiyle beraber hani bunu yapmış olabilir ama gelecek sezon kampa götüreceğim. Onu kampta görmek istiyorum da demiş olabilir ama bizim burada benim burada dikkatimi çeken detay, oyuncu güzel bir şekilde sözleşmeye imza atıyor. Kulübümüzü zorlamıyor ve Poyraz Efe Yıldırım sözleşmesini 2025 yılında bitecek olan sözleşmesini toplam 3 senelik bir sözleşme uzatarak ortalama 4 yıl uzatıyor ve bir sene kaldığı için diyorum 4 yıl daha uzatmış oluyor ve Poyraz Efe için hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. 4 yıllık bir imza atıldı. Bugün bizim maçımız var. Bugün bizim maçımız var ve burada Türkiye Futbol Federasyonu'nda flash bir açıklama geldi. Gerçekten bomba bir açıklama. VAR hakemleri yabancı olacak dendi. Tabii şimdi gerçekten yeni bir tartışma konusu daha ortaya çıktı. VAR hakemi, şimdi ben hemen buradan da o şeyi de açalım elimden geldiğince. Yani şimdi yerlileri beğenmedik. Yabancılarda nasıl bir durum olacak? Yabancılar etkilenecek mi? Yabancıların <laughs> performansını ben de çok merak ediyorum. Ben de çok merak ediyorum yabancıların performansını ama biz orada da bir sıkıntı buluruz. Yabancıda da biz deriz ki abicim bu yabancıları kim getirdi, nereden getirdi, nereden buldunuz? Geldikleri liglere bakarız falan filan derken gene yeni bir gündemi ortaya çıkarttık arkadaşlar. Tabii şimdi baktığımız zaman yabancılarla alakalı açıklama geldi. Federasyonumuz İtalya, İspanya, Almanya, Hollanda ve Portekiz Futbol Federasyonu'nda yapılan video yardımcı hakem VAR talebi ilgili ülke federasyonu tarafından kabul edildi. Yabancı video yardımcı hakemlerinin VAR görevi yapacağı müsabakalar iletişim dili Türkçe ve İngilizce olacak. Bu nedenle video yardımcı hakemin VAR yanında İngilizce iletişim kurabilen iki ve VAR destekçisi daha görev yapacak demişler. Baktığımız zaman Ankaragücü Gaziantep maçında, Karagümrük Fenerbahçe maçında, Corendon Alanyaspor maçında VAR hakemleri görev yapacak diye bir bilgi girmiş. Bizim maçımızda VAR hakemi yabancı mı olacak? Bununla alakalı bir bilgim yok. Benim şu ana kadar baktığım kadarıyla yazmıyor. Birazcık araştırdığımda yazmadı arkadaşlar. Eğer bir bilginiz varsa sizler videomuza ekleyin. Bizim VAR hakemimiz bu arada belli oldu. Şu an ben de bir taraftan internette buna bakıyorum. Videomuzu çekerken bir taraftan da atlamak istemiyorum.
Bizim maçımızda Mustafa Sevran yapı Mustafa 4 Mustafa Kürşat Filiz olacak. Var hakem belli oldu demiş. Bizim maçımızda Mustafa Öğretmenoğlu ve Osman Gökhan Bilir görev yapacakmış. Bizim maçımızda var hakemi yerli. Yerli isimler olacak arkadaşlar. Yani biz de tabii ki de düzgün gördüğünü çalsın istiyoruz hakemlerin. Bizim de bir hedefimiz var. Biz Türkiye Kupası'nı alabilmek için mümkün olduğunca oradaki makası yükseltmek istiyoruz. Bizim maçlarımız da önemli. Bizim maçımızda inşallah VAR hakemleri etki etmez. Temiz bir maç olur. Hak eden taraf kazansın. Yöneticilerimizle konuşulduğunda, işte kulüp başkanımızın röportajına baktığımızda hep şunu söylüyorlar. Bize adaletli kararlar verilsin. Bizim için penaltıysa penaltı, değilse değil abicim. Bizim oyuncumuz bir penaltı yaptırdıysa gerçekten verilsin istiyoruz. Ama penaltı değilse şapkadan tavşan çıkartmayın abicim. Ya da biz gereksiz bir yere penaltı kazanmak istemiyoruz. Bizim maçımızda ne görüyorsanız çalın. Başka hiçbir beklentimiz yok. Biz zaten şampiyonlukta bu sene ciddi anlamda arkadayız. İki takımı alıp yukarı taşındı. Kalite anlamında da yukarıdalar zaten ama bu kadar net puan farkları olması tesadüf değil. VAR hakemleri 3 karşılaşmada olacak. Bunu sizlerle söyledim. Çok hani sürekli yeni bir bilgi geliyor. Sürekli yeni bir gelişme yaşandığı için de kopabiliyorum. Şimdi iki tane santrofor var arkadaşlar. Pardon, iki tane merkez orta saha oyuncusu var. Bunlar şimdi tabii Roberto Gagliardini Inter'de de oynamış. Çok önemli bir kariyer. Şu an Monza takımında oynuyor ve sezon sonu sözleşmesi boşa çıkacak. Bu bir. İkincisi Oliver Torres. Oliver Torres'le bir gün şöyle haber çıkıyor. Diyorlar ki Celta Vigo'ya gidiyor Oliver Torres diyorlar. İkinci gün gene bir haber geliyor. Trabzonspor takımımız Oliver Torres'le 3+1 yıllık anlaşma imzaladı. Bakın bizim şimdi Roberto Gagliardini de birazcık video çektim sabahleyin. Bu oyuncuyu sizlerle beraber konuştum ama izlediğim kadarıyla 5 numara 6-5 yani 5 numara tam defansın ortasında merkezde 6 numara gibi oynayan bir oyuncu. Hani 6 numara gibi oynayan bir oyuncu ama defansif özelliğinin yanında hücuma da çok iyi katkı sağlayabilen bir isim. Sezon sonu sözleşmesi boşa çıkacak. Şimdi bakın Oliver Torres, Roberto Gagliardini ikisi de gerçekten çok değerli oyuncu. Trabzonspor kulübümüz bu iki isimden bir tanesini getirirse bana göre büyük iş başarmış olur. Orta sahadaki sorunumuzu, sıkıntımızı çözer arkadaşlar. Şimdi tabii sürekli yeni iddia, sürekli yeni gelişme geliyor. Oliver Torres'le alakalı anlaştı haberleri devam ediyor. Ama benim aldığım bilgiyi size tekrardan söyleyeyim. Sabah da video çektik. Dün de çok fazla mesaj aldım. Oliver Torres bitti diye kimse bir şey söyleyemez şu anda. Oliver Torres çünkü eli çok güçlü.
Ülkesinden, yurt dışından birçok takım devrede. Oliver Torres'e Türkiye'den de bazı takımların adı gelmeye başladı. Ve burada bir kafa karışıklığı var. 3+1 yıllık sözleşmeye okey dediğini yazdılar ama biz Oliver Torres'le anlaşsaydık bu kadar orta saha haberleri çıkmazdı. Bakın sol bek konuşmuyoruz. Barisic'i aldık diyoruz. Sol bekle alakalı isim yok arkadaşlar. Kapandı. Ama orta saha santrafor'da sürekli bir çalışma var. Özellikle Onuachu'nun haberi bekleniyor. Onuachu'dan gelecek olan habere göre hamle yapılacak. 2. Orta sahada Oliver Torres mi gelecek? Orta sahada Roberto Gagliardini mi olacak? Yoksa biz oraya yerli anlamında Salih, Emre Akbaba, Can Bozdağ bunları mı getireceğiz? Ki bana göre yetersiz. Hep konuştuğumuzda, hep soruşturduğumuzda hep şu çıkıyor. Marek Hamšík ayarında bir merkez oyuncusuna ihtiyacımız var. Çalışmalar bu yönde diye haberler geliyor. Tabii çok uzatmayayım. Bir önceki videom gayet uzun oldu. O videoyu izlemeyenler izlemiştir diye düşünüyorum bizi videonun önündeki anonsumuzdan dolayı. Tabii bir tarafta Uğurcan Çakır. Dün bunun videosunu çektim. Müthiş mesajlar atmışsınız. Uğurcan Çakır'ın durumu şu an net bir şey söyleyemez. Gidecek mi, kalacak mı? Bununla alakalı kimse bir şey söyleyemez. Ama transfere en yakın dönemine girdi Uğurcan Çakır arkadaşlar. En yakın döneminde B planı yapılması lazım. Dün Olympiakos'un kalecisi 21 yaşındaydı. Beğendim. Çok iyi bir kaleci. 21 yaşında. Yerinde oynayan kaleci sakatlandı galiba. 6 maçtır, son 6 maçtır 21 yaşındaki Olympiakos'un kalecisi oynuyor. İzlediğim kadarıyla dün çok iyi bir kaleci olduğunu gördüm. 21 yaşında bu kadar soğukkanlı, bu kadar kendine güvenen, önemli kurtarışlar yapan bir kaleci. Bilmiyorum, benim hafızama böyle bir geldi. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Olympiakos'tan o kaleci almak zor. Direkt oynatıyorlar 6 maçtır ve bayağı da iyi bir kaleci olduğunu söyleyelim. Poyraz Efe ile toplamda 4 yıllık bir uzatma gerçekleşti. Bu bizim için güzel bir haber, güzel bir gelişme. Bunu sizlerle beraber paylaşmak için özellikle bu videoyu çektim. Ve Oliver Torres ve Roberto Gagliardini'nin adı gelmesiyle beraber tabii ki de bir gündem tekrardan alevlendi. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.